Enteresan bir hikaye. Bakalım İsmet Bey bize ne diyecek? Yani şeyde e, bayağı e, dişli bir şey kayınvalide. Çalıyor.
Efendim?
Alo?
Efendim?
İsmet Bey'le mi görüşüyorum?
Evet.
E, merhaba İsmet Bey, ben Ayşegül Günay. Bir Şansım Olsa programından arıyorum sizi. Nasılsınız?
Teşekkürler. Sizler nasılsınız?
Çok teşekkürler. E, bizler de iyiyiz. İsmet Bey, programımızı biliyor musunuz? Ee, bilmiyorum ama bizde size ait bir emanet var ve sizinle görüşmek isteyen iki insan var programımıza başvuran.
Ben de sizin programınızı birkaç kez kez gördüm.
Efendim?
Ee, birkaç kez gördüm yani.
Pardon.
Sizin programınızı izledim yani.
Ha, izlediniz, izlediniz.
Evet, biliyorum.
Çok teşekkürler, çok teşekkürler.
Rica ederim.
Ee, peki e, gelir misiniz? Sizinle biraz konuşsam ve size ait...
Olabilir tabii ki.
Olur mu? Tamam, çok güzel.
Olabilir, olabilir.
Sizin yakınınızda bizim aracımız var. Ee, siyah bir minibüs, üstünde bir şansım olsa logosu var. Eğer araca gelirseniz e, size ait emaneti alacaksınız. Ben sizi arayacağım, e, mesaj göndereceğim size. E, bir şifre vereceğim.
Olabilir.
Siz buyurun araca gelin, ben sizi tekrar arayacağım.
Tamam.
Tamam İsmet Bey, sağ olun.
Sağ olun, siz sağ olun.
Ay, çok kolay olmadı mı? Çok güzel oldu bence. Kabul etti hemen. Böyle olduğu zaman bayılıyorum. Bir iki kere de izledim filan diyor. Bakalım ne diyecek? Yani burada belli biraz böyle dişli bir kaynana var. Çok aslında sesini de çıkaramayan, yani çıkarmaya çalışan ama arada böyle annesi tarafından maşallah sık sık kesilen de bir kızcağız var. Kendinden bayağı yaşça büyük biriyle evlenmiş ve çocuk sahibi olmuş. Ama öyle tahmin ediyorum yani anne bayağı bir araya girmiş ve hani bunların tadını tuzunu kaçırmış anladığım kadarıyla. Şimdi de kızını mutsuz gördüğü için tekrar e, İsmet Bey'i geri çağırıyor. İsmet Bey gelsin, kızımla barışsın, birlikte olsunlar diyor. Bakalım İsmet Bey ne diyecek?
E yani kızı yaşında biriyle bir evlilik yapıyor. Anne bunu hiç tasvip etmemiş anladığım kadarıyla. Sonradan kabul etmek zorunda kalmış. Evet, araca geldi. Tekrar arıyoruz İsmet Bey'i. Alo.
Alo efendim, buyurun.
Ee, İsmet Bey, araçtasınız sanırım. Geldiniz.
Evet.
Hoş geldiniz. Ee, İsmet Bey, ben şimdi telefonunuza bir e, mesaj gönderiyorum. Orada bir şifre var. Hatta şu an gönderiyorum.
Evet.
O şifreyle aracın içindeki kasayı açarsanız size ait olan emaneti alırsınız. Geldi mi şifre?
Evet geldi.
Ha, açtınız mı?
Gayret ediyorum.
Gayret ediyorsunuz, açıyorsunuz. Açabildiniz mi İsmet Bey?
Evet açıldı, açtım evet.
Açtınız.
Açtım.
Ne var kasada öğrenebilir miyim?
Ee, anladım.
Anladınız.
Ya yine bu şeyler ya. Evlilik cüzdanları, çocuk, çocuklar, şeyler yani ya. Konu anlaşıldı.
Konu anlaşıldı dediniz. Size kimin ulaştığını ya da kimlerin ulaşmak istediğini anladınız sanırım.
Ya anladım, anladım ama yani şöyle söyleyeyim. Ya ben bu işi bitirdim aslında ya. Ama
Bitirdiniz.
ya anladım, anladım ama yani şöyle söyleyeyim. Ya ben bu işi bitirdim aslında ya. Ne diyeyim, ben de şaşırdım yani. Konu anlaşıldı. Bir takım şeyleri yani deşarj olmak isteyebilirim ya. O bu, bu da mümkün yani. Çünkü çok, çok doluyum zaten.
Anladım. Çok dolusunuz. Biraz sohbet edelim mi sizinle? Araç sizi benim olduğum yere getirsin mi?
Ya olabilir, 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 olabilir.
Ne dersiniz? Tamam. Tamam İsmet Bey, bekliyorum ben sizi o zaman.
Tamam, teşekkürler.
Hoşça kalın.
Sağ ol, teşekkürler.
Bitti bu iş dedi. Ben bu işi bitirdim dedi. Ne diyecekler bakalım. Gideyim söyleyeyim. Çok doluyum dedi bir de.
Arada anlatmadıkları bir şeyler var diye düşünüyorum. İşte biz, bir takım sorunlar oldu. Bazı tartışmalar çıktı ama mesela ne olduğunu bir iki kere sormama rağmen açmadılar. Anne de kız da. Belki İsmet Bey açar. Tekrar merhaba.
Merhaba.
Valla konuştuk.
İyi haberler var mı?
Ya iyi haber aslında iyi haber olduğu söylenemez. Yani buraya gelmeyi, benimle biraz sohbet etmeyi kabul etti. Ee, İsmet Bey. Ancak o iş bitti dedi. Ee, gönderdiğiniz her neyse onu söylemedi. Bir emanet gönderdiniz ona. Ama sizin gönderdiğinizi anladı. Ha pardon söyledi söyledi. Evlilik cüzdanı falan sanırım değil mi? Öyle bir şey.
Evet.
Ha.
Evet.
Evet, buraya geliyor. Birazcık ondan dinlemek istiyorum hikayeyi biraz da.
Yok.
Çok doluyum dedi.
En azından benimle bile görüşmek istemedim Ayşegül Hanım.